Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynuyoruz.
altıncı bölümünü oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Ee, bu bölümde kafesi falan bir şeyler vardı ilk gördüğümde. Bence bu bölümde daha da bir farklı olacak.
Daha bir heyecanlı olacak.
Evet.
Ama pek de yapamayacak gibi geliyor Sude'de bana.
Sence? Bence yapabilirim.
Bakalım arkadaşlar.
Evet.
Arkada anahtar gördüm.
Nerede? Masada mı?
Evet.
Tamam. Buraya gireceğiz. Ama burada bir sürü oda olduğu için çözemeyebilirim.
Yapamıyor arkadaşlar. Yapamıyor.
Şimdi üst kata mı çıkacağız direkt?
Ben bilmiyorum. Ben yorum yapmak istemiyorum.
Hemen üst...
Sen oyna bakalım.
Bir dakika.
Bakalım sen nasıl oynuyorsun? Her videoda çünkü diyorsun e, ben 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 daha iyi oynuyorum diyorsun.
Enerji... Enerji iç...
Bu oyunu ben en iyi oynuyorum.
Enerji iç...
Bakalım sen oynuyorsan o zaman yap bakalım.
Enerji içeceği almamız lazım. Aa, bak buradan çıkamıyorum işte. Çok zor burası. Heh.
Evet arkadaşlar. Hiçbir şeye sadece yorumlayacağım, izleyeceğim arkadaşlar.
Enerji içeceği almam lazım. Ah.
Evet arkadaşlar. Görüyoruz.
Enerji içeceği, enerji içeceği.
Arkadaşlar. Yapamayacak. Ben biliyorum arkadaşlar. Evet, odaya girdi. Çok güzel. Giriş yaptı odaya. Anahtarı aldı. Evet arkadaşlar, bekliyor.
Ee, sence çıkayım mı ortalıktayken?
Çıkma. Çünkü yakalayabilir seni.
İşte.
Bekle. Bekle. Aşağı inecek. Bekle.
Aşağı inecek. O, evet.
Yani tam da tam da önüne çıktı arkadaşlar. Evet. Ben diyorum size arkadaşlar.
Tamam, sen oyna o zaman.
Arkadaşlar yani e, Sude'yi görüyorsunuz. Beceremiyor veyahut da oynayamıyor.
Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Beni dinle. Ee, şimdi yine oynayacağız. Ee, sen bana komut vereceksin.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyebilir miyim? Bence bu oyunu en iyi oynayan benim. Ama gel gelelim ki Sude kabullenemiyor. En iyi ben oynuyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza belirtin. Bak hala da
Ay iyi, tamam sen oynuyorsun.
yani bunu kabullen bir şey demiyorum, tamam. Susuyorum.
<laughs> Şimdi enerji içeceği almam lazım canım. Canım. Evet.
Enerji yaparsın. Hemen ipten bir gir.
Evet, gireyim o zaman. Hemen giriyorum. Hemen gireceğim. Şimdi burada çıkmak benim için bir...
Düz, düz, yavaş yavaş. Evet, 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 evet. Tamam mı?
Wow.
Arkadaşlar yani
İşte o odayı bulmak zor. Anlıyor musun?
anlatamıyorum. İşte sol yapacaksın orada.
Aşağı insin.
İndi. İndi, çık sen. Sol yap. Sol. Tamam gir. Al. Al. Hızlı davran. Hızlı davran. Hadi. Hadi.
Evet, evet.
Hadi.
Nereye gireceğim?
Tamam soldan. Soldan. Dün buradan git.
Evet.
Dön.
Bu oda mı?
Ben niye sessiz, sessiz konuşuyorsam. Arkadaşlar düz.
Sağ mı? Öyle düz mü?
Düz. Düz git. Düz. Bu kapıdan git. E tamam düz git.
Evet, sağ mı düz mü? Sağ mı düz mü?
Düz. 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 Sağ. Sağ. Tamam bütün evlere, kapılara girdik. Biz nereden çıktık?
Şu.
Buradan çıktık. Pardon. Sen e, şuraya gir, şuraya.
Geliyor, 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 geliyor.
Şuraya gir.
Geliyor ama.
Karşıya git, karşıya git, karşıya git, karşıya git. Gir buraya, gir buraya, gir buraya. Bekle. Tamam buradan, şuradan.
Buraya girecek bence. Enerjim azalıyor.
Enerjimiz bitiyor.
Enerjim, enerjim.
Enerji yedi. Arkadaşlar enerji yüz coin'i alabilirsin. Aldım tamam.
Aldım, evet.
Buradan git bakayım. Aç bakayım. Buradan.
Düz mü?
Düz git.
Sağ mı?
Düz git bak bak ama girme. Arkadaşlar çok garip yani. Allah Allah. Sağdan, sağdan, sağdan git. Sağdan git. Tamam düz git, düz git, düz git.
Ya bir oda.
Tamam. Tamam oradan gitme. Orası zaten şey.
Bak aşağı indi. Hemen hızlı davranmamız lazım.
Tamam. Sude oradan gitmen lazımdı. Sen nerelere gidiyorsun Sude? Biz burada.
Evet, nereye gideceğim şimdi? Çabuk olmam lazım.
Arkadaşlar anlatamıyorum ben herhalde Sude'ye. Yani dilimde tüy bitti arkadaşlar. Evet bak burası, evet. Evet aç aç, hemen gelecek o. Hemen gelecek. Al onu. Al buradan çık. Al buradan çık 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 çık.
Atayım mı?
Oh. Oh arkadaşlar sonunda dillerimde tüy bitti, anlatamıyorum ya. Arkadaşlar böyle zor olmamalı ya.
Başardık çak.
Arkadaşlar
Çok zor bir bölümdü bence.
çok zor arkadaşlar.
Çok zor bir bölümdü bence.
Çok zor olmamalı. Bu kadar zor olmamalı arkadaşlar. Benim dilimde tüy bitti, anlatamıyorum yani.
Hayır arkadaşlar, odayı bulmak benim için bir meseleydi. Çünkü e, şey, bütün odalar karışıktı çünkü.
Hayır. Mantık olarak bir bakacaksın. Çıktığın yer neresi kapı? Hangisi arkanda? Arkandan o sıradan sıralayarak gideceksin. Sonradan bulacaksın. Bu her yere karmaşık, karma karışık giriyor yani arkadaşlar. Bunu yorumlara belirtin. Yüz kere anlatmaya çalışıyorum, anlamıyor. Ama kabullenmiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Hmm. Neyse, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Eğer sizler de keyiflendiyseniz, beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara belirtmeyi ve like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.